Riya kubar bdare tum were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare. Riya kubar bdare tum were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake.
Bugün bir YouTuber'ın, bilgisiz ve cahil bir YouTuber'ın videosunu izledim. YouTuber'ın ismi Ayhan Tarakçı. Şimdi bu Ayhan Tarakçı'nın mesleği tarrak değil tabii ki. Donanımmış. Teknoloji videoları yapıyormuş ve birden aşı savunucusu oluvermiş. Aşıları hangi eğitimle, hangi destekle, hangi ekiple savunuyor bilmiyoruz. Bakınız, ben birçok konuda konuşurum, birçok konuda yorum yaparım. Çünkü birçok üniversite okudum. Farklı branşlarda, hobi diye. Ancak farklı konularda konuşmamın nedeni bu değil. Biz ikiye ayırırız bilimi. Almanca ifade edeyim, Naturwissenschaft, Kulturwissenschaft diye. Yani doğa bilimi ve kültür bilimi diye. Ve farklı disiplinlerde eğitim görmüş, uzmanlaşmış birçok insanı içimize alıp danışırız onlara. Cerrah, hekim, jeolog, tarihçi, antropolog, filolog gibi. Ortak bir karara vardıktan sonra yani artık konuşabiliriz. Her şey ekiptir. Farklı görüş açısıdır. Peki bu Ayhan Tarakçı beyefendinin ne gibi bir ekibi var? Hangi eğitimi almış ki aşılar konusunda konuşabiliyor? Şimdi videosuna bakın. Videosunda şöyle diyor. Aşı karşıtlığı bin dokuz yüz kırklarda başladı diyor. Hayır, bin dokuz yüz kırklarda başlamadı. bin dokuz yüz altmışlarda başladı.
Amerika'da yobaz, cahil bir takım tarikatlar, insanlar var diyor. Hakaret ediyor. İnsanların dini inançlarına, kültürlerine hakaret ediyor. Yani Amişleri kastediyor. kastediyor. Amişler Amerika'nın en zengin, e, hastalanmayan, hastalıkların çok nadir görüldüğü bir toplum. E, işte çiftçilikle uğraşıyorlar ve elektrik gibi, telefon gibi birçok teknolojiyi reddediyorlar. At arabası kullanıyorlar. At arabası teknolojik bir gelişme değil mi? Amişler gayet başarılı. <clears throat> Amişler bir Hristiyan tarikatıdır. Hiç de yobaz değil. Kendi kültürlerini yaşatıyorlar. Şimdi neymiş? Bunlar temel tedavileri reddediyormuş, devlet kanun çıkarıyormuş. Hayır, öyle değil. Amişler e, uyduruk birçok tedaviye karşı çıkıyor. Çünkü kendi geleneksel tedavi yöntemleri var. Çocuklarını ilköğretime kadar zorunlu eğitime tabi tutuyorlar. Sonra çocuklarını salıyorlar. Gelen geliyor, çoğu da geri geliyor. Gelmeyen gelmiyor ve mutlu bir toplum. Aşılara karşı tepkiyi bunlar gösterdi ve onların toplumunda otizm, kanser, birçok hastalık çok nadir gözüküyor. Peki bu bilimsel değil mi? Sonra bu Ayhan Tarakçı Canan Karatay Hanım'a saldırıyor. Canan Karatay Hanım bu ülke için tehlikeliymiş. Peki sen nesin? O kadın yıllarca çalışmış tıp üzerine, uzmanlık kazanmış ve insan vücudu bir bütün, kadın bilimsel delilleri sunarak konuşuyor. Peki sen neye göre konuşuyorsun? Neymiş? Bir tane makale varmış. Bu makale sahte bir makaleymiş. Komplo teorileri varmış. Komplo teorilerine inanan, sosyal medya yoluyla inanan insanlar aşıları reddetmiş. Otizmle aşıların arasında bir bağ yokmuş. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, bilim bize şunu diyor. Bağışıklık kazanmanın tek yolu enfeksiyonel hastalığı geçirmek veya temasta bulunmaktır diyor. Aşılanmak bağışıklanmak demek değildir diyor. Yani aşı hastalıklardan yüzde yüz korumuyor. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar var. Bakınız, aşı olduğumuzda kanda antikor seviyesi e, yükselir. Bakınız, kandaki antikor seviyesi herhangi bir enfeksiyonel hastalığa karşı korunma göstergesi değildir.
Bakınız, tekrar edeyim. Antikor seviyesi kanımızdaki bir enfeksiyonel hastalığa karşı koruyacak diye bir şey yok. Sadece o hastalığa, o mikropla karşılaştığımızın göstergesidir. Aşı paradigmasının nasıl çıktığını başka bir yerde konuşuruz. Birçok vaka var. Birçok vaka, e, şöyle söyleyeyim, tetanoz aşısı olduğu halde tetanoz geçiren birçok insan var. Kanında mevcut anti tetanoz antikorlarına rağmen geçirilmiş tetanoz sunumları, olguları var. Bilimsel delillerle ifade edilmiştir bu. Hani tetanoz aşısı tetanozdan koruyordu? Bakınız, boğmaca, e, yani kabakulak, kızamık gibi hastalıklar, şöyle söyleyeyim size. E, çocukluk çağı hastalıkları, bir çocuk kızamık geçirdiğinde ne oluyor biliyor musunuz? on günde atlatıyor. Sağlam bünyeli bir çocuk on günde atlatıyor. Peki kızamıktan dolayı ölüm oluyor mu? Elbette oluyor. Ancak neden oluyor? A vitamini eksikliğinden, yetersiz beslenmeden, hijyen eksikliğinden. Bunu ben demiyorum. Bunu Dünya Sağlık Örgütü diyor. Peki Dünya Sağlık Örgütü bunu diyorsa neden toplumu öğretmiyorlar? Neden kızamığa karşı korunmak için A vitamini, sağlıklı beslenme, hijyen önermiyorlar? Bir çocuk kızamık e, hastalığını geçirdiğinde e, immün sistemi çok çok daha kuvvetli olduğuna dair birçok bilimsel delil var. Demek ki biz doğada yaşıyoruz ve bu doğada güçlü olmanın yolu e, immün sistemi kuvvetlendirmek. Sağlıklı bir çocuk, iyi beslenen bir çocuk, e, kızamık geçirdiğinde daha da güçlü oluyorsa biz neden ona engel oluyoruz? Demek ki yani su çiçeği örneğin, benim de kızım geçirdi bir yaşında. Üç günde geçti, üç günde. Yani çocukluk çağı hastalıkları o kadar kötü değilmiş. Kızamık aşısı kızamıktan çok çok daha tehlikelidir. Çünkü bunlar ticari ürünler, etkinliği yüzde yüz kanıtlanmamıştır. Aşıların faydalı olduğunun ispat yükü e, aşı karşıtlarında değildir. İspat etmesi gereken ispat yükümlülüğü aşıları savunan kişilerdedir. Böyle bilim dışı, ticaret kokan, reklam kokan YouTuber'ları Ayhan Tarakçı gibi üç yüz bin e, abonesi varmış. Hı.
Ee, yani takip etmeyin. Çünkü hakaret ediyor, bilim dışı konuşuyor, çarpıtıyor, hem kendi bilmiyor hem de topluma zarar veriyor. İnsanlar neden kötüdür? Bilmedikleri için kötüdür. Bilmiyor, bildiğini zannediyor. Kuduz aşısı dışında hiçbir aşıya zorunlu değilsiniz. Aşı hukuki ve tıbbi bir zorunluluk değildir. Koruma oranı çok düşüktür. Korona, Covid virüsüyle ilgili, bu pandemiyle ilgili veriler gelmeye başladı. Grip aşısı olanlar, insanlar Covid on dokuz virüsüne yakalandıklarında daha ağır sonuçlar, hasta oluyorlarmış. Hani koruyordu? Aşılar, aşıların etkinliği kanıtlanmamıştır. Bu kadar.
صبحدم بلبل بر درخت گل به خنده می گفت خوب رویان را مه جبینان را وفا نباشد. عزیزم آی خوب رویان را.